Ayyıldız Tim resmi sayfasından yayınlamış. Ben Ay Yıldız'ın yapmış olduğu her şeyin altına imza atarım.
Size samimice bir soru soracağım.
Buyurun.
Bu yazıları siz mi yazdınız?
Hayır, ben açık net söylüyorum, bu yazıları ben yazmadım ve bunu yargı kesinlikle çıkaracaktır.
Ben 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 kesinlikle beyefendinin kendisinin yazdığına inanıyorum.
Ben yargıya güveniyorum.
Büyük bir tepki aldığı, aldığı için de yok diyorum.
Avukatlarım başvurdu ama şurada bunu ben söylemedim ki.
Bak orada peki o kadın hak etmiş miydi boğazından kesilmeyi, hak mı etmişti?
Elbette Murat da çocuğunun yanında öldürülmeyi hak etmedi.
Bırakın çocuğun yanında bir kenara.
Emine Hanım da çocuğunun yanında hiçbir şekilde.
Çocuğu olması gerekmiyor. Çocuğu olması gerekmiyor.
Evet, evet.
Adam çocuğu olmadan da o kadını katletme hakkına sahip miydi? Onu söyleyin bana.
Hiçbir şekilde mahkeme kararı olmaksızın.
Nasıl kahraman ilan ettiniz adamı?
Hiç, ben yapmadım, yazmadım diyorum.
O yapmadım diyor.
Mahkeme bunu çıkaracak. Bunları.
Evet, onlar bende mevcut. Ayyıldız Tim'in bir videosu var arkadaşlar.
Ay, Ay Yıldız'ın kendi resmi sitesinde yok bu.
Mehmet Özen için. Onu bir yayınlayalım arkadaşlar.
Aa, Beyaz Kurt ve Ediza, Ayyıldız Tim, Atatürk'ün siber ordusu gizlice nöbette.
Belki bugün ilk defa duyacaksın onları. Vatan için gizlice nöbette olanları. Ayyıldız Tim ve yiğit komutanları. Sen rahat uyu diye savurur düşmanları. Yedi düvelin saldırısı şimdi Cumhuriyete. Meydanlarda değil tek bir de sanal alemde. Siber saldırılar ile büyük Türkiye'ye kaos üretecekti düşman oturduğu yerde.
Evet. Bu da Ayyıldız Tim'in açıklaması.
Açıklaması mı? Ay Yıldız Tim'in bir açıklaması var. Ee, bu grup Ayyıldız Tim tarafından hacklenmiştir.
Yani şey, derneğin sitesinden bahsediyor.
Evet.
Emine Bulut ile ilgili paylaşımı yapan ve grup yöneticileriyle kurucu olan kişi Muhammet Özen'dir. Halkın tepkisi ve suçunun artmasından dolayı paylaşımı inkar ederek kendisine ait olmadığı yalanını söylemektedir. Gerekli tüm deliller ve materyaller elimizde olup bu şahsın cezai işleme tabi tutulması için gerekli tüm yasal sürece katkıda bulunacağız. Mağdurun ve mazlumun yanındayız, zalimden hesap sormaya geldik diyor Ay Yıldız.
Tamam. Delil varsa götürsün savcılığa versin, onu oradan bilir kişi alacak. Bir an önce ben yazdıysam notere götürüp ya da bilir kişi anında beş dakikada tespit ediyor. Neden hackliyorlar da bunu yazıyorlar? Madem ben yazdıysam bilir kişiye gitsinler.
Ama onların, ben dün söyledim ya, ben kend, ben kendim de e, bir Ay Yıldız gönüllüsü olarak Bir Ay Yıldız gönüllüsü olarak e, işleyişi bildiğim için Ay Yıldız hiçbir zaman bu tür şeyleri hackleyerek e, insanları karalayacak bir yer değildir.
Madem şerefliler, madem hırsız değiller, bilir kişiye gitsinler ya. Savcı beş dakikada tespit ediyor onu.
Hırsızlık yapmazlar, aç kalırlar. Hepsi bilişimci, çok değerli adamlar. Bu sizi siz açıklamanızdan sonra bunlar sayfanızı hacklediler, bu açıklamayı yaptılar.
O öyle söylüyor. Ben öyle söylemiyorum.
Beyefendi bir şey soracağım size.
Ben
Arkadaşlarım bu kadar şahit var, onlar öyle söylemiyor. Ben e, şeyler I P adreslerinde de çıkacak zaten bunlar.
Beyefendi. Beyefendi.
Buyurun.
Müslüman mısınız?
Elhamdülillah. Olduğumu sanıyorum.
Elhamdülillah.
olduğumu sanıyorum diyor.
Allah adına yemin eder misiniz bunu ben yazmadım diye?
Evet. Evet, ben yazmadım.
Evet değil. Adı adıyla sanıyla
Allah'ın adıyla sanıyla yemin ederim ben yazmadım. Mahkemede de bunu edeceğiz zaten.
yapacak bir şeyimiz yok.
Yapacak bir şey yok. Adamı daha ne yapacağız yani, adamı yargılayacak şeyimiz yok.
Yani çünkü bunu ben niye sordum bunu? Yani sizin inancınız bizi hem ilgilendirir hem ilgilendirmez.
Yani biz biz çok sert köşeli köşeli haber yapıyoruz ve adam adam bak şöyle bir şey.
Ama siz bir din dersi hocasısınız. Evet. Yani din dersi hocasısınız ve
Abi sen daha bir şey görmedin. Neler yazdım neler. Sabahtan beri Türkiye yıkılıyor ya.